İbn-i Sünni büyük muhaddiste geçiyor. Diyor ki sizin birinizin geçim işi darlanırsa evinden çıkarken kendine, malına, canına, dinine, imanına bir besmele çeksin diyor. Bismillah ala nefsi ve ala mali ve ala din. Hani bu yolda giderken gelirken dinden imandan olmayayım. Biri bir elfazı küfür söyler, onu tasdiklerim, kafir olurum haşa. Onun için dinime de Allah'ın adını okuyorum. Canımın üstüne de Allah'ın adını okuyorum. Malımın üstüne de cebimde kaç kuruş var neyse. Hepsinin üzerine Allah'ın adını okuyorum diyorsun. Sonra Ya Rabbi Allahümme raddini bi kadaike, kazana kaderine razı eyle ve barikli fîmâ kuddirali. Benim hakkımda yapılan kaderlerinde, takdirlerinde bereketler ihsan eyle. Tehir ettiğini acele gelmesi istemeyeyim. Acele gönderdiğin tehir etmeni istemeyeyim. Hadis-i şerifte buyuruyor ki bir adamın geçimi darsa onun bu duayı evden çıkarken okumasına mani olan nedir? Yani demek istiyor ki ne durur da bu duayı okumaz? Hala diyor ki geçimim dar, fakirim. Bu duayı da okumuyor diyor. Bunu okutmayan nedir? Bunun ağzını mı bağladılar diyor. Ya ne demek istiyor? Ya ne duruyorsun be adam, sana böyle bir dua öğrettim diyor. Bütün yolların açılacak diyor, işlerin diyor. Bu da 116'da hadis-i şerif olarak evden çıkma dualarında bu geçiyor. Ama Hakim